Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Hanker çifti çok az az görüntü paylaşsa da hayranları yepyeni görüntülerini görmekten hiç bıkmıyor ve usanmıyor. İşte sizler için Hande Erçel ve Kerem Bursin'in en güzel kareleri. Eğer sizler de yepyeni görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.